Nesrin Cavadzade havada kaldı. E, ajan olmak istiyormuş, mafya olmak istiyormuş.
Aa,
Teklif almıyor muymuş?
Otelden almıyormuş.
Mehmet'in konusu bu.
Almıyormuş. Sen bize söylediklerini söylesene, bir yere gidiyor ya sürekli.
Me
Karşıda bir otele gidiyor sürekli.
Direkt orada.
Cem Akko'nun sahibi olduğu otele. Hep oradaymış.
Bir şey söyleyeceğim.
Niye sürekli orada?
Her sevgilisiyle aynı otele niye gidiyor?
Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim mi? Tarzı çok iyi değil mi?
E yürüyüş kombini
Tam böyle şey
Çok tatlı.
güzel.
gibi hani böyle yani mevsimine uygun değil mi?
Çok tatlı.
Tabii o ayağımdaki ayakkabılar bir on beş sene önce çok modaydı. Tekrar mı moda oldu acaba?
Bence güzel kombinlemiş kıyafetini.
Yağmur çizmesi, yağmur çizmesi.
Ayakkabıyı nereden gördün?
Ama on beş sene önce herkesin ayağında vardı. Onu bir dünya ünlü marka yaptı.
Bence çok güzel kombinlemiş.
Bence ondan sonra tekrar.
Bakayım, göremedim ayakkabısını.
Ben yağmur çizmesi.
Ben çok beğendim kombinini bu arada.
Hani var ya şöyle plastik olanlar. H ile başlıyordu.
He he.
O.
Çizmeli.
Çizme, yağmur çizmesi.
Çizmeli kedi gibi.
Ama güzel giyinmiş.
Şapkası da güzel.
Ben beğendim tarzını.
Ve makyajsız.
Ama Mehmet, Nesrin gerçekten he.
Heh, işte çizmesi bu.
Nesrin gerçekten senin konun.
Benim konum evet.
Son
Çünkü
Çok ilgiliyim.
sevgililik durumu ne?
Çok ilgiliyim.
Sevgililik durumu ne?
hayır ya. Hep kızı patlatan Mehmet çünkü.
O yüzden biliyordur şu an hayatında biri varsa. Var mı?
Şu an yok. <laughs> Ama her an olabilir dermişim.
Ya her sevgilisiyle aynı otele gitmesi doğru mu?
Bence gözlerden uzak diye tercih ediyorum.
Ama her sevgilisi aynı otele gidiyor.
Neresi uzak, her dakika söylüyoruz. Artık uzaklığı mı kaldı?
Tek söyle, hayır tek söyleyen de biziz bu arada.
<laughs> Gizli.
Evet.
Karşıdaki bir otel deyip altında çiziyorsun özellikle.
<laughs> Cem Akko'nun sahibi oldu. Ağzımdan kaçtı dermiş.
Aa, at vermedin.
Ha. Cem Bey'in de hayatında ne güzel aşkı var. Mutluluklar dileyelim.
Evet evet.
Evet.
Mutluluklar dileyelim.
Ne güzel. Herkes aşkı.
Hep beraber görüyoruz, böyle yarışlara gidiyor yanında.
Evet.
Yani ben Bolu'daki o meşhur evine gidiyor yanında her yerde.
Ben e, hanımefendi şeyden tanıyorum.
Şeyden işte benim stilim yarışmasından çıkmış diyor.
Benim hayır, ben şeyden tanıyorum. Benim eski menajerimin üç yıllık nişanlısıydı.
Ya benim dedim işte benim stilim yarışmasından. Tamam ben de şey diyorum, Google'dan da bakın işte benim stilim yarışmasında yarışmacıymış.
Tabii tabii orada da doğru.
O ayrılmaları da biraz şey olmuş, sancılı bir dönem olmuş.
Neden bahsediyorsunuz anlamadım ben.
E, kim kimle ayrılmaları?
O hanımefendinin adı neydi?
Hiç kimse anlamadı.
Nazife mi? Ne,
<laughs>
Kimle ayrılması?
neydi? Cem Akko'nun sevgilisinin.
Nazlı.
Evet Nazlı'nın evet.
Ha.
Nazlı denilen kişiden mi bahsediyorsunuz şu an?
Evet.
Tamam.
Evet.
Neyse.
Cem, Cem Bey'in yeni sevgilisi.
Anladım.
Mutluluklar dileyelim.
Herkes mutlu olsun, biz de bir tura çıkalım. Ediyoruz. Nilperi'nin yaşadıkları kolay değil. Hep bahsettik. Başı sağ olsun bir kez daha. Anne evi, annesinin evinden paylaşım yaptı. Ee, bir buçuk ay sonra yaşadığı kolay değil ama biz burada hani intihar şüphesinden bahsetmiştik. Allah korusun arkadaşlarına evet çağrıda bulunmuştuk.
Yalanladılar hemen.
Duygu durumu biraz zor yani, ne söylesek boş şimdi.
Karışık.
Ama umut veriyor bence birçok insana.
Ama şöyle bir durum. Yani o da doğru.
Değil mi?
Ama şöyle oluyor Ece, senin dediğinle düşünürsek ya zor bir dönemden geçiyor. Ama hani bu şey gibi. Ama bu acıdan kaçmıyor. Resmen acının içinden geçiyor. Yani yani cesurca da hayranlarıyla.
Sen okuyor musun? Ne yapıyorsun?
Yok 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 ben bir yandan onun şeylerine de bakıyorum da yazdıklarına.
<laughs> Ya çok tatlı.
Ama şöyle bir şey var. Bu kadar sizi uzattı mı biraz?
Ya bence şöyle, e, birçok yakınını kaybeden insan var ya, işte gerçekten Nur Tuğba mesela Allah rahmet eylesin babacığını kaybetti.
Anladım.
Ben aynı zamanda eşimi kaybettim. İzleyenler arasında kim bilir ne kayıplar verenler var. Şimdi Nilperi aslında dediğin gibi acının içinden geçerek o e, kayıpları olanlara da umut veriyor bence. Bakın diyor, eve gelmemeyi düşünüyordum, korkuyordum, geldim ve hiçbir şey yok, anılar ve ben varım diyor.
Evet.
Güzel bir mesaj gibi.
İyi bir örnek de oluyor aslında. Hani diyor, doğru söylüyor, acıdan kaçmayın diyor.
Evet. Korkmayın diyor.
Hani bunun içinde yer alın, içinde olun.
Evet.
Ama bir yandan da şey de diyor, bazı kesimler de şey diyor, acaba fazla mı uzatıyor diyor da bu gayet normal.
Ne söylediğine bir bakalım mı?
Annesi yani.
Ne söylediğine bir bakalım, tek tek dinleyelim.
Bakalım.
Çok güzel bitirmiş tabii ki. Hani <laughs> evet, o, o acılardan geçenler için kolay süreçler değil.
Çaktım sosyal mesajı. Değil asla.
Yani.
Yani ne söylersek burada, hani sabırlar dilesek de Allah yardımcısı olsun desek de zor. Herkesin o e, zamanını tolere etme süresi de birbirinden farklı. Dışa vurumu da her zaman farklı oluyor. Sen onu hep söylüyorsun ya, o çok önemli. Bazısı gülerek bile atlatabiliyor. E, sadece yaşadıklarını paylaşmış, sosyal mesajı da çaktım demiş, noktalamış.
Ama buradan da şu anlaşılıyor işte, sabırlar diliyoruz ama yas paylaştıkça azalıyor. Bence yani.
Doğru.
Bazen de içine döndükçe ama.
Bence öyle oluyor.
Yani tam tersi olan da var. Böyle kapanıp sonra yenilenip çıkan da var.
Nilperi'de gördüğümüz en azından o.
Evet, aynen, aynen. Tur vermiştik. Turun içerisinde birçok isim vardı. Onlardan bahsedelim biraz.
Bu arada uzun ilişkisi vardı Nilperi'nin. Cenazede görmüştük mesela. Yıl, evet, yıllarca beraberdi.
Sami Yusuf. Yusuf, Yusuf. Ne Yusuf'tu?
Yusuf Yusuf. <laughs> Ben bugün niye böyleyim ya?
Evet.
<laughs> Şöyle yapayım kuzum ben sana.
Hiç uyumadım ya ondan herhalde.
Ay, ay,
Ne?
Ay.
ay. Kim Çelik?
Yüzüme de şiş demişler. Uyumadım, uyumadım.
Hayır, Fırat Çelik arkadaşı.
Emre Yusufi'ydi. Emre Yusufi'ydi.
Emre Yusufi. Gene yakalamışsın bir yerden. Şimdi onunla da tabii uzun bir beraberliği vardı. Ondan da ayrıldı. Anneciğini kaybetti. O yüzden hani e, belki böyle dertleşerek ben de şeydeyim. Sevgi paylaştıkça e, yaz
Öyle tabii ama.
Çoğalır, yas paylaştıkça azalır.
ya gerçekten aynı fikirdeyim. Neden? Çünkü mesela bu paylaşımı yaptıktan sonra eminim D M'den, direkt mesajdan o kadar destek mesajı gelmiştir ki aynı acılardan geçenler, biz de böyle yaşadık, şöyle yaşadık. O da onlara destek olmuştur yani.
Çok doğru, çok doğru.
Onlar on, ona.
Kariyeriyle alakalı bir şey soracağım. Kral Kaybederse'ye geri döndü mü?
Bence o dönecek. İzmir'e gitti en son.
Bana da dönecek gibi geliyor.
Onu bir belli değil.
Değil mi? Ama yani böyle bir havada kaldı o konu.
Havada kaldı.
Ben geriden geliyorum ya dizide, bilmiyorum.
Ama işte kral da maşallah yani o kadar kalabalık ki şimdi başkasıyla birlikte ona ne ara sıra gelecek onu anlamadım.
Şeyle oldu mu? Ee, üniversite öğrencisiydi hani. Onunla sevgili oldular mı?
Hangi üniversite?
Asistan oldu hani.
Üniversite öğrencisine benzemeyen mi? <laughs>
Evet.
Oradan anlatırım diye.
Yaşı, yaşı büyük olan, yaşı küçük olan oynayan mı?
<laughs> Sevgili oldular mı orada?
Adını söyle.
Unuttum.
Merve.
Dizdar.
Merve Dizdar.
Evet.
Merve Dizdar.
Merve Dizdar'la e, daha olmadılar. Ona sıra gelemedi bir türlü.
Ha.
Ama fingir diyorlar böyle hani <laughs> yemekler falan filan.
<laughs> Tamam, daha çünkü onun başlangıcındayım.
O durumdalar.
Oralara gelmedim, merak ettim. Neyse izle, çok geride kaldığım için bir şey demiyorum.
Evet evet. Şimdi kimle birlikte biliyor musun?
Kim?
<laughs> Asıl en büyük düşmanının kızıyla beraber.
Kim? Ne?
O kızı kim?
Aa, onunla sevgili mi oldu?
Gökçe Bahadır. Olacaklar, birlikte olacaklar, haberin olsun.
Şaka yapıyorsun. Hani kuyusunu kazacaktı babasının, sevgili oldular.
Ya onu bırak, o şeydeki kralın asıl hani bir tane var ya iş yaptığı büyük e, politikacı.
Evet. Evet evet.
Onun yeğeni var.
Bakan.
O bakan.
Evet.
O bakanın yeğeniyle de birlikteymiş.
Bence zaten onlar eskiden sevgiliydi.
Evet.
Sevgiliydi onlar. O vibe'ı
Maşallah.
Ee?
veriyorlardı.
O kral var ya, o kral diye.
Ama ya onların vardı bir şeyi hiç.
Yok ama. Böyle narsist kişilikler sevmiyorum.
Yani ben peruğunu konuşuyorum o yüzden.
Ama şöyle e, dizi güzel bir dizi.
Çok değerli, çok pahalıymış o peruk. Ben onu konuşuyorum.
O yüzden konuşulur.
Ne kadar peru?
beş bin dolar falan dediler onun için. O peruk için, evet.
O peruk beş bin dolar.
Yurt dışından özel gelmiş o.
Takması bir buçuk saat sürüyormuş ya.
Onun için öyle öyle benim aklımda da o kalmış.
Takması bir buçuk saat sürüyormuş. Bergüzar. Ama bu arada hiç benim gözümü ısırmıyor mesela.
Çok güzel işte, pahalı ya.
Tam cuk oturuyor.
Pahalı ya, ondandır.
Cuk. Mesela ilişkilerini e, çok güzel yaşayan bir çift var. Birce Akalay ve Hakan Kurtaş. El ele boğaz keyfi yaptılar. Her şey soruldu. Bana ilişkileri çok yansıyor. Mesela o bakışları ne bakışlar gördük sonradan maalesef patlayan diyeceğim, anlayan anlasın. Orada bir gerçek duyguyu hissediyorum ben. Evlenirler mi sence?
Ben de öyle görüyorum biliyor musun? Çok sağlam temelleri var gibi duruyor. Çünkü ya, o kadar birlik, hiç birlikteler ve her zaman yani o kadar birlikte hiç ayrılmıyorlar.
Bir yerde saçını kokladı.
Yaşananlara rağmen.
Orada ben eridim. Gördün mü Ece o anı?
Ay ne gerek var kamera karşısında?
Niye? <laughs> Hı.
Vallahi kamera karşısında saç koklamaya gerçekten bence gerek.
O duyguyu vermek istediyse.
Ama ne bileyim benim hoşuma gitti.
Öf, ne diyecek yani? Ay ben ne kadar seviyorum. Bakın saçını bile kokluyorum.
Evet, onu gösteremez.
Seni hiç görmedik.
Ben saç koklamıyorum.
Yani anladın, ne bileyim, bana saç koklanması şey gelmiyor.
Benim orada hoşuma gitti.
Geçmiyor bana.
Vallahi böyle sarılmışlar sımsıkı, zor bir süreçten geçiyordu. Hani burada hani yürümüşler.
Saçını nerede kokluyor bir gösterir misin?
Bak ilerlesin, görüntü ilerlesin. Böyle bir saçına döndü.
O oynat Uğur abi.
Ben öpecek zannettim. Saçını böyle kokladı, geri döndü. Biraz daha ilerlemesi lazım Yaşar'cığım. Burada hava yağmurlu bölümlerinden bahsediyorlar. Yaşadıkları süreçten bahsediyorlar. Aşklarından bahsediyorlar.
Ellerini hiç bırakmıyorlar.
Bak sarılıyorlar.
Maşallah.
Çok güzel. Daha birazdan. Heh, birazdan bak. Böyle bak. Yaptı döndü. Öpecek zannettim. Öpmedi.
Kokladı mı orada? Bak, bakayım tekrar bir geri alır mısın?
Kokladı ayol. Geri. Bak. Bak çok güzel değil mi? Ben mi fazla romantiyim? Fazla mı romantiyim acaba?
Sen bence fazla romantiksin.
Bana öyle geldi, bilmiyorum.
Bana hiç kokladı gibi gelmedi ya.
Ben anlık böyle bir şeye bakıyormuş gibi geldi bana da.
Yani bana sanki böyle öpecekti de vazgeçti.
Ne ne duymuyorum.
Bari hani kameraların yanında öpmeyeyim de yapayım dedi.
Bak rejideki herkes şok geçirmiş, yayını bırakmışlar şu an.
<laughs> Ben bir koklamaya mı?
Bak hiç diyorlar ki Nur Tuğba o koklamayı nasıl anladı?
<laughs> Öyle ya bak ama şimdi Mehmet'le de yapamam.
Vay.
Şöyle gel yanıma gel.
O kokla beni.
Bak şimdi. Şöyle yani sarılıyor ya. Şöyle yaparken böyle hani sanki kafasını öpmek istiyordu da yaptı
Evet.
Durdu, bir an durdu, bir an durdu.
döndü gibi. Evet öyle gibi.
Nasıl kokuyor saçım?
Çok güzel.
Ya.
Sen her halinle güzelsin canımın içi.
Teşekkür ederim.
Herhalde.
Ay.
Herhalde evet.
Ama yani ne bileyim ya, kamera karşısında belki aa şu oldu.
Belki anlık oldu ya.
Ne?
Kokluyordu, koklayacaktı dediğin kameraları olduğunu hatırladı.
He.
Dedi ki bu kadar böyle sahte gibi durur.
Evet işte.
Çekeyim kafamı dedi.
Aynen, bence öpecekti.
Net tespit, net.
Evet.
Net.
Öpecekti. Öpmek olmaz diye orada yaptı döndü.
Millet gene saldırır dedi.
Romantik.
Linçlerler beni dedi.
Evet. Aynen.
Tamam.
Aynen. Tamam, seviyoruz sizi.
Çöz.
Güzel, hep böyle birbirinizi destekleyin maşallah.
Maşallah evet.
Bu ilişkiden İbrahim Kutluay'la Edvina Sponza'ya dönmek istemezdim ama dönüyorum.
Ne spor, ne değişik, toksik.
Değişik bir ilişkileri var. Yani gecelerde karşımıza çıktılar.
Çok ayrılıp barışıyorlar ya.
Aşırı
Yani yüz kez
Çok
toksik ilişki
falan
ayrılıp
değil mi?
herhalde.
barışıyorlar yani. Çok ayrılıp barışıyorlar. Yani hatta böyle birbirlerine nefret edecek duruma geldiklerini biliyorum.
Evet.
Ama sonra bir bakıyoruz iki gün sonra el eleler.
Kimden kaynaklı bu sorun sence? İbrahim Kutluay mı, Edvina Sponza mı?
Bana şey gibi geliyor. Edvina'nın biraz aynı Fahriye Evcen örneği oluyor Burak Özçivit'e. Bence Edvina'nın biraz zor bir karakter gibi geliyor bana.
Öyle mi?
Aynı bana öyle bir hava yaratıyor. Zor bir geliyor.
İbrahim'le bir anımı anlatayım mı?
Anlat.
Bebek'te yürürken, <laughs> koşarken hep o geliyor aklıma.
Hayır. Ya İbrahim Bey, İbrahim'in kız arkadaşı benim arkadaşım ama biz hep dörtlü gezerdik Edvina'dan önce.
Kışın denize girerken falan.
Ee, bir gün Edvina ile haberi çıktı. Edvina işte bir fotoğrafını İbrahim Kutluay'a yollamış, tamam mı? Biz de e, bunu haber olarak zaten bütün gazetelerde yazıldığı için haber, haber halinde söyledik.
Evet evet doğrudur.
Sonra İbrahim beni aradı. Tabii biz eski tanışıklığımızdan dolayı o rahat konuşma. Ben de o sırada işte Şafak'layım. Şafak'ın toplantı odasındayız. Böyle dört beş kişi var. Beni Feraye Hanım da biliyor, siz de biliyorsunuz işte. Kulağıma çok tutmayı seviyorum. Hoparlör aldım, nasıl ne söyleyebilir falan diye. Ya Ece dedi ya sen sevgilini öyle pozlar yollamıyor musun dedi. Hani normalmiş gibi, anladın mı? Ben hemen aldım telefonu.
Fotoğraf nasıl? Bir dakika. Fotoğraf nasıl bir fotoğraf?
Ee, İbrahim tabii ki yollamıyorum.
Özel bir fotoğraftı.
Ha.
Öyle böyle özel değil yani.
Ha, hatırlamıyorum. Dur.
Dur ben sana hatırlatacağım. Ondan sonra bana, ben aldım telefonu. O sırada toplantıda ağır ağır abiler var. Ee, erkek arkadaşım o zaman hayır tabii ki yollamıyorum. Ne demek yani bu hani doğal bir şeymiş gibi nasıl söyleyebilirsin falan oldum ve fotoğraf anlatamayacağım bir fotoğraf.
Biliyorum fotoğrafı biliyorum.
Edvina'nın yolladı.
Biliyorum.
Çok iyi biliyorsun.
Herkes gördü mü bu fotoğrafı peki? Ha, ben görmemişim.
Herkes gördü. Ondan sonra neyse sonuçta ilişkide bazı insanların doğalında olan şeyler. Çünkü birçok e, ünlü de aslında bunu gördük. Yakalanan ünlüler de var. Hani nude pozlar yolluyorlar ediyorlar ama ben şu kafadayım. Ya bu telefonları artık e, yenisini almaya gittiğinde zaten herkesin elinde.
Evet.
Niye ben nude bir pozumu veya ne bileyim işte istenmeyecek bir pozumu başka bir adama yollayayım, yarın ne olacağı belli değil.
Ayol yedekliyor zaten ya. Yapay zeka
Bir de.
Yok bir de şey var.
denilen bir şey var. Biri telefonuna girse.
Hiçbir şey gizli kalmıyor biliyorsun o yirmi yıl önceki fotoğraflar da duruyor, videolar da duruyor.
Peki o nasıl patladı mesela
Evet.
Onu mesela nasıl yayıldığını ben şaşırmıştım onu yani.
Edvin'in o pozu? Evet, her yerdeydi ya, ne kadar.
Acaba senin dediğine mi geliyor? Bir telefoncu mu verdi de bir şey oldu.
Acaba Demet mi mahkemeye delil olarak koymuştu? Öyle bir şey de hatırlıyorum. Demet Şener de koymuş olabilir.
Aa evet evet öyle bir şey. Ama o
Evet.
Ay siz de hiçbir şey unutmuyorsunuz, helal olsun.
nasıl görmüş, o nasıl fark etmiş? O nasıl fark etmiyor, o nasıl görmüş acaba, yakalamış?
Vallahi. Belki göstermişlerdir.
Aa, e, hatırlamıyor musun? Edvin'e ona şey yollamıştı bir kutu içerisinde.
Tabii el, elbiselerini.
Tabii neyse. Çok eski olaylar.
Fi tarihinin şeyleri. Boş verin. Geçiyorum ben diğer haberlerimize.
Mutlulukları daim olsun.
Demetciğimi öpüyorum. Demet Şener'i de çok seviyorum. Bunu da söylemeden edemeyeceğim.
Çocukları kocaman oldu bak, üniversiteye gidiyorlar.
İbrahim Kutluay'ı çok seviyorum. Çok iyi adam. Çok seviyorum ben.
Evet, ben de Demet'i seviyorum.
Herkesi çok seviyorum.
Ama ara, araları çok iyi.
Hepsini çok seviyorum.
<laughs>
Bu arada e, İbrahim'le Demet'in arası çok iyi.
Tabii gayet görüşüyorlar evet.
O da eskiden öyle değildi ya.
Değildi tabii canım.
Şu an çok şükür toparladılar.
Ben diş parasını hatırlıyorum, bir tek sıkıntı yaşadım.
Evlatlar için bir aradalar. Mahkeme kaybetti.
Herkes onu hatırlıyor.
Diş parası.
<laughs>
Kaybetti.
Evet ama kaybetmesi gerekiyordu zaten. Doğru bir karar o. Peki geçiyoruz şimdi Türk sinema ve drama günleri. Dünya sinemasının kalbi nerede atar arkadaşlar? Hollywood'da değil mi?
Hollywood.
Cannes, evet, Cannes'da şu an bir fuar var ama Hollywood'da beşinci kez <laughs> kapılarını açtı.
Kanda Türklerin şeyi atıyor. <laughs>
Bu arada törenin ev sahipliğini de Barbaros'la Elif Tapan çifti yaptı. Bir detaylara bakalım.